Yüksel. Yüksel. Aşkım yukarıdan gelen sesi duymuyor musun?
Ne ses Zeynep ya?
Aşkım duymuyor musun? Yukarıdan sesler geliyor ya. Mutfaktan, ben mutfaktan duyuyorum. Sen buradan nasıl duymuyorsun?
Duymadım hayatım.
Gel bir bakalım yukarıdan valla.
Yağmur olmasın?
Yok yok, yağmur derste, yağmur değil ya.
Allah Allah.
Çık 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 valla duyuyorum, duymuyor musun ya, baksana.
Zeynep emin misin ya?
Evet eminim.
Ben niye duymuyorum ya?
Aşkım nasıl duymadım ben, hayret ettim sana zaten ya. Aha bak bak.
Aa,
Duydun mu?
Zeynep üst kattan geliyor.
Çık çık Yüksel, ne var yukarıda ay. Dikkatli ol.
Odadan mı geliyor acaba?
Bir baksana, bir bak bir bak.
He? Burada yok.
Bir banyoya da baksaydın Yüksel. Yağmur dersi ya.
Derste, yağmur dersi sessiz ol, tamam mı?
Tamam tamam tamam.
Arkadaşlar, geçenki videomuzu hatırlıyor musunuz? Evimize kocaman bir bebek gelmişti. Zeynep aramıştım. Zeynep bana inanmadın değil mi sen?
Evet inanmadım ben ona pek de.
Akşam Zeynep eve geldi arkadaşlar. Hatta o videonun arkadaşlar linkini yukarıda paylaşıyorum. İzlemeyenler lütfen o videoyu izlesin. Zeynep buna inanmadı. Akşam geç geldi arkadaşlar. Geldikten sonra nedense bebek ortadan kayboldu. Zeynep de bana inanmadı ama onun sesi olabilir arkadaşlar.
Bir bak iyice ya.
Burada yok Zeynep.
Ya ben hala o bebeğe pek... Ne oldu?
<gasps> Gel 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 gel.
Ne oluyor ya?
Zeynep.
O ne ya? Kocaman bir şey. Yüksel.
Arkadaşlar. Zeynep. Bu ne biçim bir taç?
Yüksel o nasıl bir saç bandı?
Aa!
O nasıl bir toka?
Arkadaşlar. Galiba bu lanetli bebeğin şeyi, tacı.
O kadar büyük müydü Yüksel o?
Zeynep inanmıyorsun buna ama çok büyüktü diyorum sana.
Yuh.
Bak. Görüyor musun elbiseyi?
Bu elbise onun mu yani? Kocaman.
Ama ben onun üzerinde elbise görmedim ki Zeynep.
Allah Allah. Bilerek mi bıraktı acaba Yüksel ya? Ben de şimdi bak şeyde kaldım, arada kaldım.
Arkadaşlar hatırlıyorsanız videonun sonunda Zeynep zile basmıştı. Ben kapıyı açmaya gitmiştim, hatırladınız mı? Ondan sonra bebek kayboldu.
Bebek yanında mıydı o zaman senin?
Evet Zeynep, bebek sihirli yalnız. Üst kata çıkıyorum mesela düşün.
Hı hı.
Bebek alt kattan çıkıyor, alt kata çıkıyorum, üst kattan çıkıyor.
O nasıl bir şey ya?
Sihirli bebek, sihirliydi bu bebek.
Ya Yüksel ben bana şaka yapıyorsun zannettim hep, ne bileyim.
Gel gel. Hayır. Gel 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 gel. Kesin üst katta arkadaşlar yine.
Ay Yüksel dikkat et o zaman.
Gel gel, burada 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 burada.
Ya bu ses Allah'ım ya. Yüksel çok ürkütücü.
Aa, Zeynep bakar mısın?
Ne oldu?
O günkü not işte bu. Arkadaşlar ben bunu...
Aa ben hiç çıkmadım yukarıya.
Zeynep ben bunu sana göstermeyi unuttum. Bak ne yazıyor burada? Cesaretin var mı içeri girmeye diyor.
Bakayım senin yazın Yüksel, beni mi kandırıyorsun sen ya?
Aa, kapı açık.
Gösterir misin bana?
Kapı açık Zeynep. İçeride mi acaba arkadaşlar?
Yüksel dikkat et Yüksel, dikkat et ya, ben korkuyorum.
Dur.
Hii, Yüksel.
İçeride, içeride, içeride.
Gerçekten mi?
Evet.
Burada da yok ya. Nereye gitti bu?
Yüksel nerede? Hani Yüksel? Beni mi kandırıyorsun sen yine ya?
Ya Zeynep ne kandıracağım seni? Görmedin mi kıyafetleri ya?
Gel kıyafeti gördüm de belki sen koydun, ne bileyim, yok işte.
Ben mi koydum?
Ne bileyim Yüksel.
Sen hiçbir şeye inanmıyorsun ki Zeynep ya. Sen de hiçbir şeye inanmıyorsun ya.
Ne yapayım Yüksel? Sürekli bana şaka yapıyorsun. Ben de inanmıyorum yani.
Sana videoyu izledin, videoyu da izlemedin değil mi?
Yo.
İzlesen görürsün zaten. Arkadaşlar yoksa bebek yine aşağı mı indi ya? Ne diyorsunuz?
Of Yüksel ya.
Bu bebek bizimle oynuyor arkadaşlar. Bu bebeğin gizemini çözeceğim ama. Galiba bu ailesini kaybetmişti. Ailesini bulmam için.
Ay bir de ailesi mi var onun? Onunla mı uğraşacağım ya?
Gel gel, kesin aşağıdadır o.
Ya Yüksel ya.
Gel.
Al onu da oradan ya.
Neyse burada kalsın Zeynep, belki buraya gelir. Üzerinde bir şey var mı? Bakayım da şunu Zeynep.
Nasıl bu kadar büyük kafası mı var onun ya?
Zeynep elbiseye bakar mısın? Böyle büyük bir elbise gördün mü sen hiç?
Ya böyle büyük elbise görmedim. O kadar büyük saç bandı da görmedim. Yüksel toka da görmedim yani.
Gel gel, kesin var ya, bu aşağıdadır. Ben biliyorum bunu.
Of Yüksel of.
Gel.
Yüksel. Hani yok etrafta bir şey?
Anlamadım ya. Yoksa senin sesini mi duydu Zeynep?
Ya benim sesim Yüksel?
Ne oldu?
Kapı açık.
Açık değil miydi Zeynep?
Hayır Yüksel, ben yukarıya çıkarken kapattım. Niye açık bırakayım ben kapıyı?
Emin misin Zeynep?
Ya eminim Yüksel, ben niye kapıyı açık bırakayım ya? Kapalıydı.
O zaman dışarı mı çıktı acaba ya?
Ay Yüksel ya.
Arkadaşlar dışarı mı çıktı sizce?
Bir baksana.
Gel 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 gel.
Of Yüksel of. Var mı sağda solda bir şey?
Zeynep ben bir şey göremiyorum.
Bir bak şu tarafa gitmiştir belki de. Ön tarafa gitti.
Aa gördüm gördüm Zeynep.
Gerçekten Yüksel dur. Dur Yüksel, korkutma beni.
Zeynep bizi gördü galiba, kaçtı Zeynep bu.
Ya Yüksel.
Kesin kaçtı Zeynep.
Evin etrafında dört döndürdü beni.
Onu İçeri mi girdi yoksa Zeynep?
Ne oldu? Yüksel çabuk. Çabuk Yüksel çabuk. Kapat Yüksel kapat.
Arkadaşlar bebeği gördüm, beni gör görmez kaçmaya başladı. Zeynep yine görmedin değil mi sen?
Ya görmedim Yüksel, yakalayamadım da bir şey söyleyeceğim. İçeriye mi girdi acaba yoksa başka yere mi gitti Yüksel?
Zeynep bence tamam mı?
Heh.
Yukarıda elbiselerini gördük ya, sana da anlattım ya.
Hı hı.
Bence anladı bizden kaçtı, tamam mı bu? Ama senden niye kaçtı onu anlamadım.
Hmm.
Ben varken gözüküyor, sen varken gözükmüyor bu.
Ben anlamadım yani, tuhaf bir şeyler var Yüksel. Zaten içeriye girseydi o kapıyı bayağı bir açardı. Madem o kadar büyük Yüksel, kapıyı bayağı bir geniş açması lazım değil mi?
Hayır. Bir de neye şaşırıyorum biliyor musun? Madem sihirli bu, istediği yerden çıkıyor yani. Kapıdan niye çıktı ki? Kapıyı niye açık bıraktı bu?
Ya o zaman bizimle dalga geçiyor, oyun oynuyor Yüksel. Bizi korkutmak için mi yapıyor ya?
Bilmiyorum Zeynep ya.
Ne yapacağımızı da bilmiyorum arkadaşlar. Ne yapsak acaba ya?
Hayır bana niye görünmüyor peki Yüksel?
Ben de anlamadım ki Zeynep. Sana neden gözükmek istemiyor bu?
Ya bilmiyorum, benim aklıma bir tek bir şey geliyor.
He?
Ben o videoyu görene kadar inanmayacağım Yüksel. Ya sen benimle dalga geçiyorsun.
Zeynep. Bak sen bu videoyu izle bence, tamam mı? Arkadaşlar siz de o videoyu izlemediyseniz linkini üstte şöyle paylaşıyorum. Lütfen o videoyu izleyin, olur mu?
Valla arkadaşlar yazarsa onlara inanırım izlemeden önce.
Zeynep. Gel gel, bence tekrardan yukarı çıkalım bence.
Of Yüksel ya.
O bebeği sana göstereceğim Zeynep bak.
Tamam.
Çok sihirli bir bebek bu. Gel gel gel.